Işığın yayılması. Bir ışık kaynağından çıkan ışık bir engelle karşılaşmadığı sürece her yönde ve doğrular boyunca yayılır. Nasıl yayılıyormuş ışık? Her yönde ve doğrular boyunca. Aşağıda çizdiğimiz örneklere bakalım. Mumun alevinden çıkan ışık doğrular boyunca yayılıyor. Ampulden çıkan ışık her yönde doğrular boyunca yayılıyor. Aynı şekilde fenerden çıkan ışık da doğrular boyunca yayılıyor. Aşağıda örneğimize baktığımızda birinci düzenek, ikinci düzenek. İki düzenekte de gözlemci mumun alevini görmeye çalışıyor. Birinci düzenekte mumun alevinden gözlemciye doğru bir doğru çizdiğimde hiçbir engelle karşılaşmadan, yani tam deliklerden geçerek ışık ışınları gözlemciye ulaştığı için gözlemci mumu görüyor. İkinci düzenekte ise mumun alevinden çıkan ışık ışını birinci düzenekten, delikten geçiyor ama ikinci düzenekte engelle karşılaştığı için gözlemciye ulaşamıyor. Çünkü ışık doğrular şeklinde yayılır ve ışık farklı yönlere sapmaz. O yüzden bu gözlemci mumun alevini göremez. Işığın izlediği yolu gösteren düz çizgilere biz ışık ışını ya da ışın diyoruz. Şekildeki gibi ok ile gösterilir. Burada da araba farı örneğimiz var. Araba farından yayılan ışık ışınları doğrular boyunca yayılıyor. Bir örneğimiz daha var. Aşağıdaki çocuklardan hangisi mumun alevini görebilir? Şimdi çiziyorum. Mumun alevinden bir doğru şeklinde ışığı çiziyorum ama ışık burada engelle karşılaştı. Çocuğa ulaştı mı? Ulaşamadı. O yüzden bu gözlemci, bu çocuk bu mumu ne yapamaz? Göremez. Çünkü ışık bu yöne doğru sapmaz. Doğrular şeklinde yayılır. İkinci gözlemci de mumun alevinden çizdiğimde, evet, ikinci gözlemci de, gözlemci mumun alevindeki ışık ışınları ne yaptı? Ulaştı. Hiçbir engelle karşılaşmadı. O yüzden ikinci gözlemci mumun alevini görebilir. Üçüncü gözlemciye baktığımızda hemen doğru şeklinde çiziyorum. Ne yaptı tekrar burada? Bir engelle karşılaştı. Herhangi bir sapma yapamadığı için, doğrular şeklinde yayıldığı için üçüncü gözlemci de ne yapamaz? Göremez. Dördüncü gözlemciye baktığımda mumun alevinden tekrar doğrular şeklinde çiziyorum. Gene ne yaptı? Engelle karşılaştı. Işık doğrusal yayılır. Sapmaya uğrayamadığı için dördüncü gözlemci de ışığı göremez.
Işığın yansıması. Işığın bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönmesine ışığın yansıması diyoruz. Işığın yansımasını örnek verecek olursak, ayna karşımızda kendimizi net görmemiz ışığın yansımasına örnektir. Durgun suya baktığımızda gökyüzündeki bulutları görmemiz ya da kendimizi görmemiz ışığın yansımasına örnektir. Mesela ay yapay ışık kaynağıydı, değil mi? Güneşten aldığı ışığı ne yapıyordu? Bize yansıtıyordu. O yüzden ayı görmemiz dünyadan, bu da ışığın yansımasına örnektir. Biz ışığın yansımasını iki kısımda inceleyeceğiz. Düzgün yansıma ve dağınık yansıma. İlk önce düzgün yansımayı inceliyoruz. Birbirine paralel olarak yollanan ışık ışınları yüzeye çarpıp birbirine paralel olarak yansıyorsa buna düzgün yansıma denir. Şimdi bir yansıtıcı, yansıtıcı yüzeyimiz var. Bu yansıtıcı yüzeyimize paralel olarak ışık ışınları gönderiyoruz. Aynı paralellikte ışık ışınları yansıyorsa buna düzgün yansıma denir. Düzgün yansıma yapan yüzeylerde görüntü net oluşur. Yani kendi görüntünüzü net olarak görüyorsanız bir yüzeyde orada düzgün yansıma vardır. Nerede olur bu? En bilindik örneği ayna, durgun su, metal kaşık, çelik tencere düzgün yansımaya örnektir. Aşağıda periskopumuz var. Periskop nerelerde kullanılır? E, askeriyede kullanılır, deniz altlarında kullanılır. Periskopta düzlem aynalardan faydalanarak düzgün yansımayla karşıdaki cismi görmemize yarayan bir alettir. Dağınık yansıma. Dağınık yansıma ise birbirine paralel olarak yollanan ışık ışınları yüzeye çarpıp rastgele olarak etrafa dağılıyorsa buna dağınık yansıma denir. Şimdi yüzeyimizi görüyoruz değil mi? Yüzeyimiz zaten düzgün değil, pürüzlü bir yüzey. Pürüzlü yüzeyimize gönderilen paralel ışık ışınları nasıl yansımış? Rastgele yansımış. yansımış. İşte buna biz dağınık yansıma diyoruz. Dağınık yansıma yapan yüzeylerde görüntü net oluşmaz veya görüntümüz oluşmaz. Yani bir görüntü belli olmaz. Bunu örnek verecek olursak halı, duvar, buluş, buruşuk alüminyum folyo, tahta kaşık, kapı, kitaplarımız dağınık yansımaya örnek olarak verilebilir. Yansıma kanunları. Yansıma kanunları yansıtıcı yüzeye, yani ayna olabilir, durgun su olabilir, herhangi bir yansıtıcı yüzeye bir ışın geldiğinde bunun nasıl yansıdığını bize gösteriyor.
Bir yüzeye bir ışın geldiğinde biz bu ışını adı üstünde gelen ışın diyoruz. Bu ışın geldiğinde nasıl davranıyor? Şimdi gelen ışının yüzeye değdiği noktadan biz hayali bir dik çizgi çiziyoruz. Yani yüzeye doksan derece açı yapacak şekilde hayali bir dik çizgi çiziyoruz. Bu çizgiye biz yüzeyin normali diyoruz. Gelen ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açıya biz gelme açısı diyoruz. Şimdi mesela otuz derecelik bir açıyla ışın gelsin. Yansıtıcı yüzeye çarptığında aynı açıyla geri yansır bu ışın. Buna da biz yansıma açısı diyoruz. otuz dereceyle geldi, otuz dereceyle yansıyacak. Bu açıya da biz ne diyoruz? Yansıma açısı. Yansıma açısıyla yansıyan ışına da biz yansıyan ışın diyoruz. En önemli yansıma kanunu. Gelme açısı her zaman yansıma açısına nedir? Eşittir. otuz dereceyle geldi, otuz dereceyle yansır. Bu aşağıda çizdiğim pembe renkli açılara baktığımızda buradaki açı gelen ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı, buradaki ise yansıyan ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açıdır. Şimdi örneklerimize baktığımızda şekildeki yansımaya göre x açısı kaç derecedir? Biz normalin yüzeye dik geldiğini biliyoruz değil mi? Yani burası kaç derece? doksan derece. Bu açı otuzsa burası neydi? Gelme açısı. Toplamları doksan derece olacak şekilde gelme açısı kaç derecedir? altmış derece. X açısı da yansıyan ışının normalle yaptığı açı yani yansıma açısı olduğuna göre e biz biliyoruz ki gelme açısı her zaman yansıma açısına eşittir. O zaman yansıma açısı da kaç derece olur? altmış derece olur. Diğer örneğimize baktığımızda bize harfler verilmiş. Bu harflerin isimlerini soruyor. A nedir? Gelen ışın. B yansıyan ışın. C gelme açısı. D yansıma açısı. E gelen ışının yüzeyle yaptığı açı. F ise yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açıdır. Yansıma kanunlarına bakıyoruz tekrardan. Gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemde bulunur. Gelme açısı yansıma açısına her zaman nedir? Eşittir. Normal üzerinden gelen ışınlar normal üzerinden geri yansır. Bu da çok önemli bir yansıma kanunudur. Normal üzerinden yani yüzeye dik gelen bir ışın aynı normal üzerinden geri yansır. Yüzey yan olsun. Gene dik gelen bir ışın aynı normal üzerinden geri yansır. Yine bir örnek daha. Dik gelen yani normal üzerinden gelen bir ışın tekrar normal üzerinden geri yansır.